Herkese selamlar. Endeks bugün e, yine tatsız bir kapanış yaptı. Hep de çarşamba günleri, benim yayınımın olduğu günlerde endeks eksi kapatarak bana birazcık nazire yapıyor ama yapacak bir şey yok. Endeksin böylesi günleri de olacak. Ki iki bin yirmi dört yılı e, aslında biraz da borsa endeksinin son zamanlarda göstermiş olduğu performansın tekrarı niteliğinde de olabilir diye düşünüyorum. E, geçtiğimiz hafta açıklanmış olan e, Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası borsa endeksimiz bir e, banka raporu sonrası bir toparlanma yaşamıştı ama son birkaç gündür yaşamış olduğu yatay seyir birazcık e, yılın sonuna dair, e, son, yılın sonlarına yaklaşırken yatırımcılarda birazcık böyle bir yorgunluk, e, bıkkınlık hissi uyandırdı ve e, yaşanan bu küçük düşüşler de kısa vadeli işlem yapanların da iştahını birazcık köreltti. O yüzden bir durağanlık dönemi yaşıyoruz. Zaten iki bin yirmi üç bitti bitecek. Kasım ayının sonlarına geldik. Aralık ayında da açıkçası hani baktığımda e, çok fazla borsa endeksini etkileyebilecek bir haber gelişmesi de beklemiyorum. Tabii olağanüstü bir haber olmazsa. E, yarın büyüme verileri açıklanacak. Orada dikkatimi çeken şey e, gerçekten hala yüksek büyüme hızı bekleniyor. E, dört otuz bir gibi beklenti anketi açıklanmıştı bugün. E, dört dört elli aralığında tahminler vardı. E, Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürme çabaları ile beraber bu tür büyümelerin devam ediyor olması hani enflasyonun düşme konusunda, e, düşürülebilme konusunda birazcık beni kaygılandırıyor. E, yüksek enflasyonun devamı e, olabilir diye düşünüyorum. Şimdi e, seçimlere giderken e, zaten Merkez Bankası'nın da açıklamış olduğu metinde e, artık faiz arttırımlarının sonuna geldim e, demesi de yine e, sıkılaştırmanın sonlarında olduğumuzdan dolayı seçime giderken de harcamaların artma ihtimalinden dolayı enflasyonun çok da böyle beklendiği gibi, beklendiği kadar düşmeyebileceği e, izlenimi oluşmaya başladı bende. Tabii bu borsa endeksi için e, iki yönlü de e, hayat bulabilir, sonuç verebilir. Yüksek enflasyondan beslenen sektörlerimiz var, e, borsa endeksi var, aynı şekilde yükselmeye devam edebilir. Ve beraberinde e, son günlerde çok dillendirilen başka bir konu T L'nin artık reel kazanç sunabileceği, T L'nin artık tercih edilebileceği yönünde. Tabii burada şimdi T L'nin tercih edilmesi konusunda benim aklıma sadece hani T L'yi, değerli T L denince bütün herkes faize odaklanıyor ama T L varlıkları da düşünmek lazım diye düşünüyorum. T L varlıklardan bir tanesi zaten borsa yatırımıdır, borsadır. Burada T L varlık olarak onların da borsadaki yatırımların da, borsadaki şirketlerin de bir potansiyel sunduğunu unutmamak gerekiyor bence. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda Endeksin kısa vade için e, çok fazla bir yön, net bir yön olmasa bile bence hala güçlü görüntüsü devam ediyor. Burada grafikte de göreceğimiz üzere günlük grafik üzerinde konuşuyorum. E, bugünkü yaşanan yüzde birin üzerindeki kayıpla beraber, yüzde bir civarı yaşanan kayıpla beraber sekiz bin dokuz değerinde kapattık endeksi. E, açıkçası böyle son zamanlarda sekiz binin üzerinde kalma çabaları var. E, ve aynı zamanda endeksin bu Ekim ayında düştükten sonra Kasım ayına başlarken oluşmuş olan diplerde şu bölgeden sonra yukarı sıçramasından sonra geri çekilmelerde şu bölgenin ben birazcık destek olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu e, boyunun tam tepesi, tepe noktası burası ve aynı zamanda bu tepe ile beraber geri çekilmelerde destek bulunan bölge de buralara yakın olduğu için yedi bin dokuz yüz yedi bin sekiz yüzlü seviyeler gibi e, bu aralık bence e, günlük grafikte hala e, bozulmamış bir destek durumunda ki aynen bu bahsettiğim seviye tam da yine yirmi bir günlük ortalamaya denk geliyor. yirmi bir günlük ortalamamız da bugün itibariyle yedi bin dokuz yüz beş seviyesinde bulunuyor. Dolayısıyla yedi bin dokuz yüz beş, yedi bin sekiz yüz, yani yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz aralığı e, kısa vade için destek olabilir diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda ortalamaların da hala yukarı yönlü olması bu yukarı güçlü görüntünün daha hala bozulmadığı anlamına geliyor. Bence öyle. İndikatörler yine aynı şekilde M A C D sıfırın üzerine çıktı. E, R S I son günlerde e, birazcık aşağı yönlü eğilmiş olsa da e, diplerden bu yana baktığımızda yükselen dipler, yükselen tepeler söz konusu. O yüzden ben hani kısa vade için çok da henüz karamsar değilim, kötümser değilim. Tamam, çok güçlü bir şekilde yükselmeyebiliriz, yükselemiyoruz da. Ama e, geri çekilme konusunda da çok iştahlı, istekli değil endeks bence. Yatay süreç devam edebilir diye düşünüyorum burada. Yine yılı e, Aralık ayının sonlarını da e, çok olağanüstü bir gelişme olmazsa e, yine sekiz bin sekiz bin beş yüz aralığında kapatabiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu da yine hani enflasyon bazında baktığımızda yıla beş bin beş yüzlerde başlamıştık. E, yine sekiz bin civarı kapatırsak yüzde kırk beş, yüzde elli gibi e, endeksin prim yaptığı ortaya çıkar ki aslına bakarsanız enflasyon bazında bakarsak endeksin ortalama getirisinin çok da tatmin edici olmayabileceği düşünülebilir. Ha, tabii burada iki bin yirmi üçün dipnotlarından, e, diplerinden bakacak olursak yüzde seksen doksan gibi bir prim söz konusu. O zaman dört bin dört yüzlere düşmüştük, e, iki bin yirmi üçün seçim öncesi, genel seçimler öncesinde. O günden bugüne ciddi primler oldu. Bu yaşanan son rallilerden sonra da borsaya yeni katılan yatırımcıların, küçük yatırımcıların burada e, borsadaki bu hareketlerin hep olduğu, hep olabileceği izlenimi doğmuştu. E, aslında bu birazcık da e, yeni gelen borsayla yeni tanışan insanları yanlış yönlendirmişti. İnsanlar hep burada e, her türlü hangi şirket olursa olsun aldığında prim yaptığını gördüğünde e, Daha sonraki kararlarında da bu özgüvenle, bu e, kazançlı işlemlerin sonrasında e, yine yanlış tercihlerde bulunabiliyorlardı. Son günlerde de açıkçası ben hem sosyal medyada hem de e, yakın çevremde görüştüğüm insanlarda e, artık o döngünün bittiğini net bir şekilde görüyorum. Bu yüzden de e, iki bin yirmi dört yılı için artık e, çok ciddi rallilerin olmayabileceği endeks anlamında da e, şirketler ve sektörler anlamında da çok seçici olmak gerektiği döneme girdiğimizi düşünüyorum. E, daha önceki yayınlarda da bahsetmiştim beklentilerimle ilgili. Yine aynı şekilde iki bin yirmi dört için öne çıkabilecek sektörler, şirketler bence çok belli. E, fakat orada e, bizlerin, yatırımcılar olarak bizlerin artık gelişi güzel şirket seçmek yerine gerçekten satışlarını arttıran, satışlarını arttırma ihtimali olan, e, karlarını artıran ve beraberinde nakit üretebilen şirketler seçmemiz gerekiyor. Ve nakit üretebilecek şirketler seçmemiz gerekiyor. Ve bu doğrultuda yapılacak yatırımlar bence yine iki bin yirmi dört yılında enflasyon üstü kazanç ihtimalinin yüksek olduğu e, yatırımlar olur diye düşünüyorum. Hani hep deniyor ki T L varlıklar işte faiz, e, enflasyon üstü faiz oluşacak ve e, T L faiz artık reel kazanç sunacak. Açıkçası ben bu konuya çok ikna olmadım, e, henüz olamadım. E, ve bundan dolayı da yine benim ilk tercihim borsa yatırımları olur. Kendi adıma konuşuyorum. Ve bahsettiğim gibi e, satışlarını artıran ve arttırma ihtimali olan, kar eden ve kar etme ihtimali yüksek olan şirketleri seçerek o şirketlere uygun fiyatlardan, uygun fiyattan kastım tabii ki şirketin gelecek dönemler sonunda oluşabilecek cirosunu, karını hesaplayıp o oluşabilecek ciro ve karlara göre olabilecek tahmini hisse fiyatını tahmin ederek bugünkü cari fiyatıyla onu kıyaslayarak aradaki marj benim için yeterli bir orandaysa o zaman o şirkete yatırım yapmayı tercih ederim. Değilse e, iyi şirket olabilir, elde edeceği kar fiyatlanmış olabilir, büyük oranda fiyatlanmış olabilir. O şirketi almak için de endeksin e, olağanüstü bir şekilde gelişen e, gündemle, haberle endeksin geri çekilmelerinde o şirketin de aşağı gelebilecek fiyatıyla beklediğim marjın oluşmasıyla o zaman o şirkete yatırım yaparım diye düşünüyorum kendimce. O yüzden benim gözüm hala borsada ve iki bin yirmi dört yılında da yine e, bu saydığım özelliklere sahip olacak şirketlerin yine gıda perakendeciliğinde ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. E, ulaştırma havacılık sektöründe ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Banka sektöründe bu tip yatırımların e, mümkün olabileceğini düşünüyorum. E, iletişim sektöründe e, Telekom ve Turkcell özelinde zaten iki şirketimiz var o sektörde. Onların da yine gerçekten e, satışlarının artma ihtimalini, karlarının artma ihtimalini yüksek görüyorum. Yatırımcının kendince orada uygun fiyat e, baremi koyarak o fiyatları gördüğünde bu şirketlere yatırım yapabilirse kazançlı çıkabileceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört için seçtiğim şirketler, sektörler bunlar olacak.
Tabii ki benim bu düşüncelerimi destekleyen farklı gelişmeler de var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Ee, bir kere e, iki bin yirmi dört yılında e, sanırım bu ilk çeyrek veya ikinci çeyreğe yansır mı, sarkar mı bilmiyorum. Fed'in faiz indirimleri söz konusu. E, bu tip bir başlangıç Fed tarafından yine diğer gelişmiş olan ülkelere de yansıyacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu sayede yine Türkiye'ye olabilecek bir yatırım, yabancı yatırımcı ilgisi oluşabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta e, bankalarla ilgili iki ayrı rapor çıkmıştı yabancı kurumlardan. E, burada dikkatimi çeken şey, e, bir kurum birazcık kötümserdi, diğer kurum iyimser bir rapor çıkartmıştı ve piyasa o iyimser kuruma itibar etti ve bankalar satın aldı diye düşünüyorum. Ben olaya böyle baktım. Ve yine önümüzdeki sürecin de özellikle seçimlerden sonra yabancı ilgisinin artabileceğini düşünüyorum. E, aynı şekilde e, piyasada şu an euro dolar paritesinin euro lehine sürdüğünden dolayı Türkiye'deki ihracat yapan şirketlerin de daha çok Avrupa bölgesine ihracat yaptıklarını düşünürsem yine beyaz eşya sektörü, otomotiv sektörü bu tip e, gelişmelerden olumlu etkilenir diye belirtmek istiyorum. Euro'nun yukarı gitmesi e, oraya satış yapan, o bölgeye satış yapan şirketlerimizi daha karlı hale getirir. Bunu da e, hatırlatmak istiyorum. E, yabancı ilgisinin, yabancı yatırımcıların, e, yabancı kuruluşların görünümleri, görünümümüzü not e, arttırma iki bin yirmi dörtte açıkçası ben bekliyorum. Özellikle seçimlerden sonra e, yabancı derecelendirme kuruluşlarından e, görünüm ve not iyileştirmelerin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü artık geçtiğimiz günlerde e, T V'de izlediğim bir programda Aselsan şirketine yabancı yatırımcılarının gelip artık o şirketle ilgili bilgi aldıklarını duymuştum. Artık yabancılar e, sahaya inip Türkiye'de yatırım yapılabilecek ortam aradıklarını görmek e, açıkçası beni çok sevindiriyor. E, bu tip gelişmeler de yine önümüzdeki dönemlerde iki bin yirmi dört yılının içerisinde yabancı ilgisinin hem e, derecelendirme kuruluşları adına hem yatırımcılar adına e, iyi bir potansiyel sunduğunu da düşünüyorum. Burada benim tek kaygım iki bin yirmi dört adına tek kaygım e, anayasa değişikliği ile ilgili yapılabilecek bir referandum. Bu işte hani seçimlerden sonra konuşuluyor piyasada. Böyle bir gelişme açıkçası e, bu anlattığım senaryoyu, benim beklentim pozitif yönlü iki bin yirmi dört için, o pozitifliği birazcık gölgeler diye düşünüyorum. E, umarım böyle bir değişiklik çalışmaları olmaz. Referanduma gerek kalmaksızın o sorunlar çözülür ve Türkiye'nin gerçekten hak ettiği, e, borsa endeksimizin hak ettiği yerlere gelmesini iki bin yirmi dört yılında görürüz, yaşarız diye ben umuyorum. E, açıkçası benim netice olarak e, borsa yatırımlarında iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi iki yılı kadar, iki bin yirmi üç yılı kadar çok verimli olmasa da yine de e, reel kazanç imkanının borsada olduğunu belirterek e, programımızı sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.